Evet, merhaba YouTube. İlk YouTube videom arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle kamerayı da ayarlayalım. Şu açıyı. Evet arkadaşlar. İlk YouTube videom sohbet havasında bir video olacak. Kanalda neler yapacağım, neler paylaşacağım bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi biraz sohbet havasında şöyle kendimden bahsedeceğim, neler yapacağım. Onlardan bahsedeceğiz. Önce isterseniz arkadaşlar kısaca kendimden bahsedeyim ben. Adım Alihan, yirmi üç yaşındayım. dört senedir dövme sanatçısıyım. Aynı zamanda bu dört senelik süreçte üniversite ile işi aynı zamanda yürüttüm. Üniversite birdeyken ben dövmeciye girmiştim. O anımı da biraz sonra kısaca bahsederim. Nasıl dövmeci oldum? Aslında bu hikayeyi size anlatmak istiyorum. Çok kısa bir şekilde ve dövmeci olmak isteyen arkadaşlara da belki bir nebze de olsa hani yol göstermiş oluruz. Yaşım küçük olsa da tecrübem büyük. Biliyorsunuz tecrübe yaşla değil, hani biraz da geçirmekle, yaşamakla anlarsınız yani, o şekilde elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar ben üniversitedeyken, eee, bu arada Mersin Üniversitesi İşletme İngilizce öğrencisiydim. Bu sene itibariyle bitirdim beş senelik. Üniversite birdeyken ben hem çalışıp, eee, hem de okuyabileceğim bir yer bakıyordum. Yani aklımda dövmecilik yoktu açıkçası. Hani ne olursa, hani garsondur, carttır, curttur. Maksat cebimize para girsin. Hani öğrenciyiz bilirsiniz. Ee, o sıralarda da işte elimde biraz para vardı. Ben dedim hani biraz da dövmeye merak salmışım. Üniversite birdeyim. Dövme yaptıralım. on sekiz yaşındayım daha. Tamam yaptıralım. Araştırdık fiyatları. E tabi herhangi bir bilgimiz yok. İşte ilk dövmem de şurada görünen, onları da detaylı bir şekilde çekerim size. Kolumun içinde kanat dövmesi. Fiyatları araştırdık. Herkes garip garip fiyatlar veriyor. Hani kimisi diyor ki beş yüz, kimisi diyor yüz, kimisi iki yüz. Herhangi bir bilgim yok. Allah Allah, neden kimse böyle hani stabil fiyat vermiyordu? Herkes ayrı ayrı kafasına göre. E tabi şimdi anlıyoruz da işte o zamanlar bilmiyoruz. Ama Allah'tan ki en pahalı fiyatı veren kişiye yaptırdık. İşte düşündük mantıken, işte bu adam niye yüksek fiyat veriyor, demek ki işçiliği iyi. Girdik baktık yaptıklarına. Kimin işçiliği iyi ise ona dövmemizi yaptırdık. Dövmemi yaptırdım, evet. Dövmemi yaptırdım. Instagram sayfasını takibe aldım. Sonraki hafta burada çalışan çocuk işten ayrılıyor.
Eleman arıyorlar. Dedim ki neden olmasın hani. Hala dövmeci olmak gibi bir şey yok aklımda, anlıyor musunuz? Hani böyle bir şeyler kapayım da cebime bir şeyler girsin mantığı. Çizim de yapıyorum bu arada. Çizim küçüklüğümden beri, hani şöyle söyleyeyim. İlkokulda bile ben ilkokul dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta gazetelerde bilirsiniz böyle araba resimleri falan olurdu eskiden. Araba resimlerinin arkasını o zamanlar da kendi kafamdan böyle bulmuşum, hani götümden sıkmışım. Arkasını böyle karalardım kalemle. Siyah. Sonrasında böyle üstünden ön tarafını açıp gazetenin arabanın üstünden çizdin mi A dört kağıdını arabanın aynısı çıkardı. İçini boyardım. Ben üçüncü dördüncü sınıftayken bunu satardım arkadaşlar. beş T L'ye. İşte yaşım yirmi üç. Hesaplayın işte. dördüncü sınıfa giderken beş T L'ye satardım. O zamanın parasıyla iyiydi. Hani bitiremezdin yani. Bitirirdin de yani, anladın mı? Hani küçüksün ya böyle harcamazdın böyle, tutardın böyle. Karnın doydu mu biraz kalsın derdim böyle. Hepsini o gün piç etmezdin. İşte temelden gelen bir çizim yeteneğimiz vardı. Yetenek denmez de işte ilgimiz vardı diyelim. Şu an tabii yeteneğimiz var da sonradan keşfettik. İşte sonraki safhalarda ne oldu? İşte on beş yaşıma kadar böyle bir karikatür çizmeye ilgim oldu. Karikatür çiziyordum. Hala böyle bu tarz böyle realistik şeylere yönelmemiştim. Herhangi bir eğitim falan da almıyordum. Yine böyle kendi kafamızdan takılıyorduk böyle işte eğitimsiz bir şekilde. Demek istediğim temelinde uğraşıyorduk, vardı. Temelinde ilgimiz vardı. Girdik dövmeciye. İşte çok şükür şu an dördüncü senemiz. Yaptığım işlere göz atmak isteyen, yaptığım çizimlere göz atmak isteyenler olursa da Instagram sayfamı ben bırakacağım. Bakarsınız, göz atarsınız. Ee, çizim konusunda iddialıyım. Herhangi iddia şöyle, hani iddialıyım fakat iddiadan kastım şu. Hani yaptığım realistik çizimleri, e, hani Türkiye genelinde söyleyeyim. Hani bunu şey yapmak için söylemiyorum. Gerçekten hani sen baktığın zaman mesela videoyu izliyorsun. Baktığın zaman yaptığım çizimleri koyarsın bir kenara. Ha, çevrende kimler çizim yapıyor onu da koyarsın bir kenarına. Şöyle bir karşılaştırma yaparsın. Hani çevrende en iyi kim çiziyorsa. Anladın değil mi? Kendini şöyle bir karşılaştırma yaparsın. Oradan benim yaptığım kaliteyi anlarsın. Çizimde iddialıyım. Ha dövmede tabii ki dövmede daha çok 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 eksiklerim var. Daha çok yolun başında olduğumu düşünüyorum. Daha çok ilerleme kat etmem gerekiyor. Ama çizimde dediğim gibi kendime gerçekten güveniyorum. Siz de karşılaştırmanızı yaparsınız tabii ki dediğim gibi. Oradan anlarsınız işte, mantığını kurarsınız.
Dördüncü senemiz, e, bunun abi birinci senesi sadece ben çok geriydim çizimde. Bir senesini sırf çizime dayadım. Yani çizim, Photoshop, o zamanlar tabii şöyle söyleyeyim, Procreate falan yok. Şimdi ilk defa aranızda duyanlar da olacaktır. Procreate işte Photoshop'un dövmecilerin genelde kullandığı Procreate programının indirgenmiş hali arkadaşlar. Genelde dövmeciler, en iyi sanatçılar dünya genelinde Procreate kullanıyor. Daha bunun işte daha gelişmiş çıkmadı. Çıkarsa belki kullanırlar. Ben de size haberdar ederim ama şu an Procreate işte nedir abi, işte Photoshop'tur. Çizime yöneldim. İlk bir senem böyle geçti benim. Çizime abandık, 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 abandık. İkinci sene, e tabi o süreçte de de ustamın ben böyle elini izliyorum. Hani neler yapıyor, nedir. Kendime herhangi bir dövme de yapmadım o ilk birinci senede. Arkadaş geçti, ona selam verdim. Dövme yapmadım, sadece çizime yöneldim, ustanın elini izledim. İkinci sene yavaştan kendime ilk dövmemi yaptım. İkinci senemde. İkinci senemde ilk dövmemi yaptım. Ee, bu arada dövmeci olmak istiyorsanız kendinize bir dövme yapmak zorundasınız arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Neden? Onu da açıklarım biraz sonra. Çok önemli bir sebebi yok da hani kendine dövme yapmak, dövmeci olmak istiyorsan gerçekten çok böyle ince bir ince bir doku, böyle çok önemli bir husus kendine dövme yapmak. O güzel bir ayrıntı var orada. Onun için. Ee, dövmeci olabilir misiniz? Arkadaşlar dediğim gibi olmak istiyorsanız olursunuz. Fakat önemli nokta şu. Çizim yeteneğiniz yoksa hani belli bir yere kadar olursun. Nedir? Old school'dur, new school'dur, hani line'dır. Geometrikte de keza yine bir çizim yeteneği ister de hani geometrik de yaparsın hani şeyin iyiyse. El stabilliğin olsun, beyinle el şeyi ne derler ona, kontağı çok önemli geometrik şeylerde. Beyinle el kontağı aşırı önemli, iyiysen yaparsın. Fakat altını çiziyorum. Realistik tarzlara, ne bileyim renkli dövmelere, grey wash, ne bileyim daha böyle farklı farklı şeylere geçmek istersen o noktada işte çizim yeteneğinin görmek dediğimiz olay devreye giriyor. Evet arkadaşlar, özür diliyorum hepinizden. Müşteri geldi de kesmek zorunda kaldım. Videolarım böyle kesilebilir. Özür diliyorum çünkü şu an dükkandayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne dedik? Belli bir yere kadar yaparsın dedik. Hani çizim yeteneğinin olması gerekiyor. Daha üst levellere geçmek istiyorsan. Ha, hani dersin ki abi ben böyle çok realistik şeyler yapmak istemiyorum. Hani böyle anladın mı? Yeliz Günay gibi belki duymuşsunuzdur bazılarınız. Sadece kız mesela Yeliz Günay, YouTube'dan bakın. Kız sadece old school dövme yapıyor.
Old school'un ne olduğunu bilmeyenler de belki aranızda hani vardır diye söylüyorum. Hani daha böyle eski tarz, tek line, kalın çizgi tarzında, içi genelde siyah beyaz veya renkli şekilde dolan dövme tarzları arkadaşlar. Ha dersen ki ben o bana yeter abi. Çizim yeteneğine gerek yok. Yaparsın. Ha, üst levellere geçmek istiyorsan belli bir noktadan sonra artık uğraşman lazım, kendini geliştirmen lazım. Ha, benim çevremde yok mu mesela? Yok mu? Şu çizim yeteneği yoktur ama realistik yapıyordur. Ha. Bu nasıl oluyor? Sana onu da açıklayayım ben. Var mı? Var çevremde. Onlardan da bahsederiz, abilerimizden. Adam ne yapıyor? Sürekli dövme yapıyor. Sürekli realistik dövme yapıyor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor ama adamın şeyi yok abi. Çizim yeteneği yok ama yapıyor dövmeyi. Nasıl oluyor bu? Yaptıkça yaptıkça sen böyle artık görmeye başlıyorsun. Gölge tonu nereden gelmiş? İşte hangi iğneyi kullanacaksın? Hangi boyayı kullanacaksın? Hangi açıcıyı kullanacaksın? Hangi noktada? Beyazı nerede vuracaksın? Hangi alt katmanı, hangi zemini kullanacaksın? Bunları yapa yapa tecrübe kazanıyorsun arkadaşlar. Ha, biraz da tecrübe işi aslında, doğru söylüyorsun. Bu noktada tecrübe gerçekten önemli. Ama bana sorarsan olsa iyi olur çizim yeteneği. Hani olsa yanında böyle bir ekipman gibi düşün. Olsa harbiden sana böyle bir şey katar ama olmasa da olur mu? Olur. Hani imkansız değil bu arada. Hani çizim yeteneği olmayan birisi realistik dövme veya daha büyük dövmeler yapamaz diye de böyle imkansız bir şey koşmayalım. Yapanlar var mı? Vardır hani. Vardı biliyorum. Sizin çevrenizde de belki vardır. Bu şekilde dövmeci olmak istersen nelerden bahsettik? İşte çizim yeteneğinden bahsettik. Onun dışında işte bunun bir de şeyi var. Başlangıçta sen başlayacaksın da bunun bir maliyeti var. <clears throat> Hangi makineden başlayacaksın? Şimdi bunlar da ayrı bir konu. Bir sürü konu var. Dallara ayrılıyor. Sen yeni başlayacaksın. Şimdi hangi makineyle başlaman lazım? Hangi makineyi kullanacaksın? Rotary mi, pen mi, bobinli mi? Tabii bobinli kullanan da çok yok ama o da eski bir makine. Old school. Böyle pancar motoru gibi sesi var böyle. Bazılarınız böyle belki yaptırmıştır eskilerden. Dövme makinesini neye göre seçeceksin? Şimdi bunlar ayrı konular. Bunları ileriki videolarda artık, bu video biraz da böyle sohbet havasında olsun istedim. İlk videomuz sonuçta. Ee, onun dışında kafasına takılanlar olursa, e, aranızda böyle sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince ben e, yardımcı olurum, cevaplamaya çalışırım. Veya yazamasam da şey yaparım, hani video şeklinde artık yanıtlamaya çalışırım hepsini toplu bir şekilde. YouTube'da çok bir tecrübem yok bu arada arkadaşlar. İlk videom olduğu için biraz böyle amatörce oldu.
Ee, artık böyle çeke çeke biraz daha böyle profesyonel hale getiririz. Böyle biraz daha sohbet havasında güzel oldu. Ee, dükkanı da birazdan gezdiririm size. Küçük bir dükkanımız. Ustamın adı Fatih. Ee, dükkanı gezdiririm. Dükkan tatlı bir dükkan, güzel bir dükkan. Mersin'de de gerçekten adı duyulmuş. Ee, işte bunu neye göre söylüyorum? Hani Google'dan baktığında da çünkü hani belli bir sıralamaya ve yorum seviyesine ulaştığımız için Mersin'de de bizim stüdyo gerçekten duyulmuş bir stüdyo. Onun dışında bahsettiğimiz konuların dışında bahsetmediğimiz konu var mı diye düşünüyorum. Sizlere söyleyebileceğim. Yani geneli bu şekilde arkadaşlar yani. Dövmeci olursun, olursun. Fakat bir de en önemli nokta da şu. Söylemedik. Hırs, hırs ve disiplin gerçekten. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ilk senemi hatırlıyorum ben mesela, benim dediğim gibi dövme yaptığım tarzlar hani karikatüre yönelmiştim dedim ya size on beş on altı yaşlarımda. Ee, böyle bana böyle realistik dövmeler, tamam mı? Realistik çizimler böyle şey gelirdi, imkansız, hani nasıl yapacağım hani, yok yetenek yok, yapamıyorum. E, şu an bana peynir ekmek gibi geliyor hani, anladın mı? Realistik dövme yapmak, e, çizim yapmak keza. Ve altını çiziyorum, ben şu anki bulunduğum dövme sektöründe kendimi hani yüz üzerinden mesela yüz percentten ne bileyim otuzluk kırklık kısmında, belki yirmilik kısmında görüyorum, anladın mı? Oldum demiyorum. Hiçbir zaman da olmayacağım. Ki bu sektörde de zaten bu şekilde işliyor. Yani ben oldum diyen, ben artık hani her şeyi biliyorum diyen bence yanlış düşünüyordur diye düşünüyorum. Ha iyidir, tamam mı? Böyle hani olmuştur, yüzde seksen doksanlık kısmını artık kapmıştır işin. Oldum demiştir. E yine yanlış hani. İyiyim demesi gerekiyor bana kalırsa. Ee, ben de biraz böyle şey konuşuyorum. Ee, beni böyle hani videoları çektikçe daha iyi tanırsınız. Ben böyle hani neyse onu söylerim böyle dobra dobra. Çok bilmişliğimden değil yani, kimseye şey yapmasın, yanlış anlamasın. Ben neyse ne görüyorsam onu böyle objektif bir tek bir şekilde e, yorumlarım, objektifliğe de çok önem veriyorum. Kesinlikle böyle çok bilmişliğimden değil. Seviyorum böyle bu tarzda konuşmayı. Ee, yeni bir stüdyo alma fikrimiz var. Yeni bir stüdyo alma düşüncesi var patronumun. Olursa artık oranın da videosunu çekeriz. Şu anki stüdyomuzun dışında. Bulunduğumuz yer piercing stüdyosu olarak kalacak. Orası artık çok büyük bir yer. Satın alınırsa videosunu çekeriz. Alınmazsa artık videolara buradan devam ederiz. Belki evde çekerim böyle izinli olduğum günlerde sohbet havasında.
Çok fazla da videoyu uzatmayacağım arkadaşlar. Eksik kalan konuları altını çiziyorum. Söylemediğim konuları bir sonraki videoda tamamlarız, olur mu? Bu böyle ilk video oldu. Siz de böyle kafanıza takılanları yazarsınız. Bu şekilde olsun. Stüdyoyu da ufaktan size ben göstereyim. Sonrasında videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bulunduğumuz stüdyo Mersin'de. Şu iki motor da <laughs> mavi benim arkadaşlar. Beyaz da patronumun. Ee, yan yana da koyduk şöyle kardeş gibi. Dükkanımız çok büyük değil ama tatlı bir dükkan. Zevkli bir dükkan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası çizim masamız. Genelde ben çizimlerimi burada yapıyorum. Şurası karşılama dediğimiz yer. Müşteri geldiğinde karşıladığımız yer, işlem yaptığımız yer. Şurası girişimiz. Karşımızda da otel var. Eskiden kız öğrenci yurduydu. Mersin'de yaşayanlar bilir. Evet, aynı zamanda sporla da ilgileniyorum arkadaşlar. Ufaktan dördüncü ayım, ben de yeni başladım. İşte bakalım. Sporda da videolar gelir belki arkadaşlar, bilmiyorum çektikçe. Evet arkadaşlar, yine kesmek zorunda kaldım. Özür dilerim tekrardan. Dediğim gibi dükkanda çektiğim zamanlar müşteriler gelebiliyor. Ee, kesmek zorunda kalabilirim. Sonradan devam ederiz, olur mu? Evet, nerede kaldık? Şimdi dövme yapılan yeri size göstereyim isterseniz. Şu şekilde. Şurada bir sedyemiz var. Orada, genelde ben burada çalışıyorum. Ee, şurada benim setup. Ben ama genelde hani bazı pozisyonlara göre şuraya alıyorum. Şu dövme silme makinamız. Ee, şurada da benim patron çalışıyor genelde. Şurada patronun setup'ı. Tableti de şarja koydum da olsun diye. Bu şekilde arkadaşlar, dükkanımız küçük tatlı bir dükkan. Çok büyük değil stüdyomuz. İki kişi çalışıyoruz. Ahmet ve Yiğit adında da iki tane arkadaşımız var. Onlar çalışıyorlar destek amaçlı. Şurası da lavabomuz. Arka planda da dövme şeyini açtım. Tattoo Fest. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, dört kişiyiz toplamda işte dediğim gibi. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Stüdyomuzu gördünüz. Küçük tatlı bir stüdyo dediğim gibi. Patronumun bir fikri var almak için daha büyük bir yer böyle. Şu an konuşuyor. Olursa inşallah güzel olacak. Orada böyle bir rahat böyle yedi sekiz sanatçı rahat. Artı eğitim verebileceği bir yerde. Eğitim verirse artık eğitim videoları da çekeriz. Verebileceği yerde olacak.
Ha olur olur. Olmazsa artık burada olur. Dediğim gibi evde olur veya dışarıda böyle sohbet havasında videolar çekmeye devam ederiz. Ee, sizden tek ricam, kusura bakmayın, ilk videom olduğu için hani böyle daha böyle gözden kaçırdığım önemli hususlar olmuş olabilir. Olduysa böyle kafanıza takılan veya çok eksik olduğunu düşündüğünüz yorumlara yazın. O konuların hepsine de diğer videoda değinelim arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize dinlediğiniz için. Naçizane fikirlerimi sundum size. Tecrübelerimi daha hepsini aktaramasam da azar azar böyle hani videolarda hepsini size aktarmaya çalışacağım tecrübelerimin. Gördüğüm, geçirdiğim çok fazla şey var. Ee, bu camiada. Çevrem de biraz yeni yeni oluşmaya başlıyor. Biliyorsunuz birden olmaz çevre. Yavaş yavaş olur. Kimler var ee, bu sektörün içinde çevremde, nasıl kontaklarım var, hepsinden bahsederiz, konuşuruz. Çevremdeki insanların çok büyük gelişimleri oldu mesela. Berat olsun, Mazlum olsun, arkadaşlarımdan bahsederim size. Nerelere geldiler, şu an nerelerdeler, hangi süreçte nerelere geldiler, ben nerelere geldim, daha bunlardan çok bahsetmedim. Biraz böyle sohbet havasında dediğim gibi kısa bir video. Teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.